Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haberler getirmeye devam ediyoruz. Sizler için yepyeni muhteşem bir haberle karşınızdayız. Aldığımız bilgilere göre dizinin çekimleri eski bölümlerde olduğu gibi yine Han'da devam ediyor. Anlaşılan Ferit eski işine geri dönecek ve çizimlerinde Seyran ona yardım edecek. Ve tabii Ferit'in ustası Kolsuz Usta'nın diziden ayrıldığını ve başka bir dizide rol aldığını biliyoruz. Ve yerine yepyeni bir oyuncu dahil oldu. Bakalım yeni oyuncu, yeni usta Ferit için neler yapacak? Eğer sizler de bu tarz videolardan ve haberlerden memnunsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.